Toplanamıyor idi. Biz göreve geldiğimizde Recep Ergül Başkanımızla beraber gerçekten Recep Başkan çok önemli işler başardı, becerdi. Çünkü bu konuyu ben doğrusu yönetime girinceye kadar yani bu konuda pek fazla bir e, deneyimimiz, tecrübemiz yoktu ama Recep Bey daha önce altı yıl yönetimde olmuş olması nedeniyle e, bu beş bin sekiz yüz kırk altı sayılı yasaya tabiiz biz. Göreve geldiğimizde YouTube'dan, Spotify'dan falan onların yıllık e, reklam gelirinin yüzde üç buçuğunu bize veriyorlardı. Bu da pek kayda değer bir şey değildi tabii. Evet. E, bunlara karşı direndik. Çünkü tüm Avrupa'da yıllık reklam gelirinin yüzde on beşini eser sahiplerine vermiş olmasına rağmen bizde yüzde üç buçuğunu veriyorlardı. E, sonuçta biz de direndik ve yüzde on beşini aldık. Bir kalemde Türkiye'de Kültür Bakanlığı, Turizm Bakanlığı'ndan işletme belgesi olan tüm otelleri bakanlık aracılığıyla bir kalemde hepsini lisansladık. Şu anda Türkiye'de hangi otelde müzik çalınıyorsa eğer, onlar bize nasıl ki elektrik parası ödüyorsa, kira ödüyorsa, su parası ödüyorsa, personel ücreti ödüyorsa, eğer orada müzik kullanıyorsa, müzik tüketiyorsa o müziğin de parasını ödemesi gerekiyor diye biz de bunu zorladık ve şu anda yirmi bir bin tane otelden biz müzik adına telif toplayabiliyoruz.
Çok iyi, çok çok iyi.
Yakın bir zamanda Türkiye'de yaklaşık iki ay kadar süreyle tüm ana akım televizyonlarda, tüm gazetelerde haber konusu olduk. Hem de birinci, ikinci haber konusu olduk. Çünkü tüm düğün salonlarında müzik tüketiliyor. Müzik çalınmadan düğün olmuyor tabii.
Evet.
Ama düğün salonlarından bugüne kadar kimseden bir telif alamıyor idik. Düğün salonları, güzellik salonları, berberler, efendim halk otobüsleri veya uzun yol otobüsleri falan nerede müzik tüketiliyorsa bunların hepsini lisans kapsamına alıyoruz, lisanslıyoruz, buralardan telif alıyoruz.
Restoranlar,
Dediğim gibi göreve geldiğimiz zaman seksen altı milyon lira bir telif toplamış olmamıza rağmen bu sene iki bin yirmi beş yılın dokuzuncu ayı sonu itibariyle yaklaşık iki milyar telif toplamış olduk. Haliyle bu Ekim'in bir Ekim'de bir dağıtım yaptığımızda üç yüz elli milyon lira bir dağıtım yaptık. Aralık ayında da bir dağıtımımız olacak. Bir o kadar da yaklaşık üç yüz elli milyon lira da e, Aralık ayında dağıtmış olacağız. Tabii sanatçılarla ilgili e, ya bir kişinin bir tane eseri olsa bile bir eseri ama bizde e, bu şiir yazmış, yazmış olmak yeterli değil. O şiirin müziğe dönüşmesi lazım ve alenileşmesi lazım.
bestesi de olması gerekiyor.
Bir sanatçı tarafından okunması lazım. Sosyal medyada, YouTube'da, Spotify'da, TikTok'ta falan bunun yayınlanmış olması, televizyonlarda söylenmiş olması lazım ki bize üye olabilsin. Çünkü bizim açık adımız, MESAM'ın açık adı Musiki Eser Sahipleri Meslek Birliği. Yani müziğe dönüşmüş olması lazım.
Ama diyelim kişinin çok sayıda, benim mesela yetmiş küsür tane eserim var. Ama illa yetmiş kadar eser olması gerekmiyor. Bakın bir kızımız, gene Kartal'da oturan bir kızımız bir eser yaptı. Dağlara mı yazdın, sulara mı yazdın, ne, ne tez unuttun beni diye bir eser yaptı.
Evet, evet, evet.
Bu bir dizide söylendi. Birdenbire bu kızcağız hemen e, bir ay içerisinde asulye oldu. Yani böyle bir eser çok tuttuğu zaman hemen anında e, tüm e, Türkiye bunu dinliyor ve e, kısa zamanda ne kadar çok izlenirse sosyal medyada, televizyonlarda, radyolarda ne kadar dinleniyorsa hemen o kadar da çok telif getirisi oluyor. Ee, biraz önce söyledim tabii, yani dizi müziği yapan e, dostlarımız, bizim üyelerimizden yıllık otuz otuz beş milyon lira falan telif alan üyemiz de var. Ama e, diyelim e, köyde halk ozanı falan ozanlarımız da üretiyorlar. Çünkü ozanlar tüm şu anda Türkiye'de şöhret olmuş olan sanatçılarımızın hemen hepsi bu ozanlarımızdan besleniyorlar.
Kesinlikle.
Onların yaptığı eserleri okuyorlar.
Evet, evet.
Onların yaptığı türküleri okuyorlar ve şöhret oluyorlar.
Onlar kültür taşıyıcılarımız.
Onlar bizim kültür taşıyıcılarımız. Bu geleneği devam ettiren ozanlarımız. Ama e, yani otuz kırk tane eseri olsa bile e, tutmadığı zaman, çok izlenmediği zaman ki yani izlenme, izlenmeye izlenecek de onlar tabii sosyal medyayı pek fazla kullanamıyorlar.
Evet.
Evet.
Kullanabilmiş olsalar bu eserlerin sosyal medyada, işte YouTube'da, Spotify'da, TikTok'ta falan paylaşmış olsa ne kadar çok izlenirse o kadar telif getirisi olacak.
Doğru.
E, yeni bir şey var mı? Yeni şeyler çok var.
Evet.
Tabii mesela evvelden e, MESAM'dan e, bir üyenin yeteri kadar bir e, telif getirisi olmazsa e, üyeliği düşüyordu. Biz şimdi üyeliği düşmeyi kaldırdık. Artık üyelik düşmek diye bir şey yok. Yani adam diyelim bundan otuz yıl önce, yirmi yıl önce, on yıl önce MESAM'a üye olmuşsa zam-, zamanında bir telif, e, doğru ya, e, o nedenle üyeliğin düşmesi, üyelikten çıkarma diye bir şey kalmadı.
Belki şimdi üretecek. Belki şimdi üretecek.
Onu çıkardık.
Sağ olun vallahi. Yüreğinize sağlık.
Efendim biz her yıl e, üyelerimize bir e, tamamlayıcı sağlık sigortası yapıyoruz. E, kendisinin S G K'dan sigortası olmasına rağmen biz hemen hemen üç kategori var. V I P, e, Ö S S ve Silver diye üç kategori var. E, telif getirisine göre sigorta yapıyoruz. İstediği üniversite hastanesinde, istediği özel hastanelerde falan tedavi olma imkanına sahip oluyor. E, o nedenle bu sağlık sigortasından yararlanan üyelerimizde çok büyük bir memnuniyet var şu anda. Bize iletiyorlar. Yani teklifsiz gidip özel bir hastanede tedavi hizmetlerini alabiliyorlar. Bunun için de biz hemen hemen her yıl bir altmış yetmiş milyon lira e, sigorta şirketine para ödüyoruz ama tüm üyelerimizi sağlık sigortasına kavuşturuyoruz.
Çok güzel.
Artı iş görmezlik sigortası var. Mesela Eren diyelim şimdi saz çalıyor, bir barda çıkıyorsun, atıyorum yani.
Evet.
Ee, bir Allah göstermesin bir kaza geçirdin, elin sakatlandı falan. Bir hafta on gün çalışamayacaksın.
Evet.
Bununla ilgili de bir sigorta yapıyoruz biz. Siz raporunuzu bize gönderdiğiniz zaman diyelim on gün çalışmadın sen, çalışamıyorsun.
Evet. Hı hı.
Bağlama çalamıyorsun ya. Günlüğüne altı bin lira para ödüyoruz. on gün çalışmadın altmış bin lira sana para gönderiyoruz. Sigorta şirketi gönderiyor size.
Güzel.
Böyle bir ikinci bir sigorta e, e, uygulamamız da var. O nedenle
Bakanım hemen ben gireyim devre. O zaman biz bu akşam bir halı saha maçı yapalım. Belki bir şey olur böyle. Güzel olmaz mı bakanım?
yani sakatlanmayın, sakatlanmayın.
Aman abi sakatlanmayalım da para da
Öyle mi?
E,
Yani ne bileyim
gelmesin aman.
o nedenle böyle bir e, üyelerimize böyle bir e, hizmet de sunduk şu anda.
aklıma geldi abi ya. Aklıma geldi. Eyvallah.
Ve e, üyelerimizin e, tabii her mesela yılbaşında doğum günlerinde hediyeler gönderiyoruz.
Hepsini duyuyoruz ne kadar güzel.
Size göndermiştik.
Sayın Bakanım, çok özür dilerim, lafınızı kesiyorum. Benim hediyem gelmedi.
Siz doğum gününüz geçti mi?
Yok, ben iyi, iyi oldum ama öyle mi?
Ha, doğum gününü bekleyeceksiniz. Doğum gününüz geldiği zaman adresinize kadar hediyeniz kapınızda kargo ile gönderiyoruz.
Bakanım, bakanım ben alayım.
Efendim her tüm üyelerimizin iyi gününde kötü gününde yan, yanında oluyoruz.
Eyvallah, çok doğru.
Allah göstermesin birisinin cenazesi olduğu zaman taziyeye gidiyoruz. Hastalandığı zaman hasta ziyaretine gidiyoruz. E, tüm e, geçmişte biraz önce söylediğim Ruhi Su'yu her yıl anıyoruz.
Her yıl anıyoruz.
Tüm e, geçmişte üyemiz olup da şu anda hayatını kaybetmiş olan üyelerimizin her ay onun listesini çıkarıyoruz. Ee, özellikle İstanbul'dakiler ama İstanbul'da olmayanlar da var. Mesela e, Hacı Bektaş'ta çok sayıda ozanımızın o, orada mezarları var, e, kabirleri var.
Evet.
Hacı Bektaş'a kadar gidiyoruz. Oradaki ozanlarımızın ölüm yıl dönümünde onları anıyoruz. Ee, önemli hizmetler yaptık, daha da yapmaya devam ediyoruz. Bakın dediğim gibi e, Kangal'ın Minarekaya köyünde gittik, Muhlis Akarsu'ya kültür merkezi yaptık.
Evet.
Divriği'nin merkezinde Ali Kızıltuğ adına bir kültür merkezi açtık, Divriği merkezde.
Ne kadar güzel.
Ee, efendim çok sayıda üyemizden, böyle yaşlanmış olan üyelerimizden veya bakıma muhtaç olan üyelerimiz çeşitli huzur evlerinde kalıyorlar.
Çok güzel.
Ve e, şunu söylerken de üzülerek söylüyorum ama zamanında şöhret olmuş
Perişan.